Hava sıcaklıkları seksen milyon Amerikalı bunalıyor. Bazı eyaletlerde artık kırmızı bayrak işareti verildi.
Çok sıcak.
Yani en üst düzeyde alarm.
Evet.
Orası nasıl? Orada da herhalde sıcaklık en üst seviyelerde.
Serdar, çok sıcak hava sıcaklığı. Boston'dayız. Boston aslında Amerika'da Doğu eyaletinde, Doğu bölgesinde daha kuzeyde, yani Kanada'ya, hani kutuplara daha yakın bir bölge olmasına rağmen burası da çok sıcak. Boston, yani Iowa'dan Maine'e kadar e, birçok eyalette, Doğu bölgesindeki birçok eyalette ve Orta Amerika'da e, Amerikan Meteoroloji Servisi sıcak hava uyarısı yayınlamış durumda. E, hava sıcaklıkları normalin on ila on beş derece kadar üzerine çıkabilecek. Şu anda benim bulunduğum yer, yani Boston'da hissedilen hava sıcaklığı gölgede kırk derece e, civarında. Dolayısıyla halka sürekli olarak uyarılar yapılıyor. Yani çok gerekmedikçe dışarıya çıkmayın e, uyarılı, uyarıları yapılıyor. Benzer şekilde New York valisi de bir açıklama yaptı. New York, Philadelphia, Boston, bütün bu bölge, hep doğu bölgesindeki büyük şehirler şu anda aşırı sıcak havanın etkisi altındalar. Ayrıca pazartesi günü daha da bir sıcak hava dalgasının geleceği, yani bunun işte bir ek sıcak hava dalgasının daha ekleneceği belirtiliyor. Kathy Hochul, New York valisi, şimdiye kadar görmediğimiz, hatta son on on beş yıldır hiç görmediğimiz sıcaklarla karşı karşıya kalacağız dedi. New York'ta bu sebeple dün itibariyle beş yüz ayrı merkezde klimalı ortamlar e, halkın kullanımına açıldı. Yani işte spor salonları, konferans salonları gibi yerlerde klimalı alanlar oluşturuldu. Hem evsizlerin hem de sokakta çalışmak zorunda kalan ya da o esnada sokakta olup böyle fenalaşan insanların kendilerini atıp e, nefeslenebilecekleri beş yüz civarında e, yer soğutmalı olarak, klimalı olarak halkın hizmetine e, sunulmuş durumda. Söylediğim gibi önümüzdeki hafta sıcaklıkların daha da pazartesi günü daha da artması bekleniyor. Gerçekten çok sıcak bir e, hava var. Bu yayın yaptığımız cihazlar bile bundan etkileniyorlar. Boston'dayız ama hani bir Türk olarak bu sıcağı görünce böyle Adana'ya gidek mi türküsü e, otomatikman <laughs> kafamızda e, yankılanıyor, çalıyor. E, özellikle e, tansiyon hastalarının, kalp hastalarının, e, yaşlıların, e, küçük çocukların bu sıcak havada sokağa çıkmaması e, uyarısı yapılıyor. Zaten sokaklarda nispeten bugün Amerika'da resmi tatil olması nedeniyle Juneteenth denen siyahilerin köleliğinin kaldırıldığı e, günün kutlamaları nedeniyle resmi tatil, federal tatil. O yüzden sokaklar da gerçekten boş şu anda ama çok sıcak.